Evet arkadaşlar, herkese yeni bir videodan merhaba. Şimdi 3. günümüzdeyiz ve Batman'dan Diyarbakır Ongözlü Köprü'ye geldik. Ongözlü Köprü'nün acıklı bir <laughs> aşk hikayesi varmış. Suzan teyzeciğimiz kavuşamadığı için kendini buralardan atı atıvermiş. Bu güzel görünüyor köprü. Bakalım o zaman. Ne haber? Konuşabiliyor mu acaba?
Ah benim muhabbet kuşum olsa.
Evet, çok tatlıymış.
Hayır, burayı biz kullanıyoruz.
Evet arkadaşlar, burası Ongözlü Köprü. Arkadaşlar bu arada sabahın saat 9'u. 9'da helal olsun, nasıl bir enerji. Ben daha uyanamadım. Evet arkadaşlar, şu an Diyarbakır Çarşısı'ndayız. Burası meydan. Hemen arka tarafımızda Ulu Cami var. Ulu Cami çok yakın meydana. Ve karşıda da bir tane han var. O zaman hadi Ulu Cami'ye. Evet arkadaşlar, burası Ulu Cami'nin avlusu, şu an içindeyiz. Toplamda 3 tane kapısı varmış. Ve bu etrafta görmüş olduğunuz <laughs> oymalar Sümerli döneminden kalma.
Güneydoğu'nun en büyük camisi.
Güneydoğu'nun en büyük camisiymiş.
Evet, Güneydoğu'nun en büyük camisi.
Çok iyi öğreniyoruz ya.
Grubu dinlemek istiyor musun?
Hayır, ne anlatıyor? Bazen ben kaçırınca güzel şeyler anlatıyormuşum gibi hissediyorum ama bir gidiyorum taşlardan bahsediyor.
O zaman hadi içelim.
Dua edelim.
Aa, bayağı büyükmüş. İç tarafı bayağı güzelmiş. Şöyle. Güzel, sen ne yapıyorsun? Tamam. Kankam Allah kabul etsin. Bir de ayakkabını çıkarmadan ucundan etmen. <laughs> Beni benden aldı, dışarıda da edebilirdin.
İnşallah kabul olur.
Evet arkadaşlar, Ulu Cami de bayağı güzelmiş. Güneydoğu'nun en büyük camisiymiş arkadaşlar bu. Evet, hemen Ulu Cami'nin karşısında Hasan Paşa Hanı var. Oraya doğru girdik şu an. Aşırı kalabalık görünüyor han. Evet, hanın içerisi böyle geniş bir avlu var ama aşırı kalabalık. Yukarıda hep kahvaltı evleri var. Şurada bakırcılar var. Şu an kaosun içindeyim ve Gizem'i kaybettim. Gizem nerede bilmiyorum. Bir yandan küçük, bir yandan büyük. Garip bir yer yani, anlayamadım. Evet, şu an Cahit Sıtkı Tarancı'nın müzesindeyiz. İçeride böyle tatlı bir avlu var. Aynı zamanda kafe burası. Gayet keyifli duruyor.
Evet arkadaşlar, şimdi Nemrut Dağı'na çıkmaya çabalıyoruz. Allah'ım ne kadar zormuş ya. Önce benzinlikteydik. Benzinlikten tekrar otobüse bindik. Sonra otobüs bizi bir yerde indirdi. Şimdi bir yerden tekrar otobüse yürüyoruz. Sonra otobüse binip inşallah bir daha aktarma <laughs> yapmayız diye umuyorum. Tekrar tekrar bine bine dağın tepesine çıkacağız. Yanımıza montlarımızı aldık, suyumuzu aldık ki yollarda aç kalıp <laughs> susamayalım, üşümeyelim diye. Bayağı yüksekmiş. Neyse arkadaşlar, kısacası dağın tepesine çıkmak için bir saat boyunca <laughs> çabalayacağız. Evet, bu arada yürüyüş yolumuza şöyle tatlı bir köprü var. Ongöz Köprü'den daha güzelmiş değil mi? Minik ama güzel bir köprümüz var. Nemrut Dağı da bunun biraz arkasında kalıyor. Arkadaşlar çok fena yağmur bastırdı. Yani bilmiyorum Nemrut Dağı'na nasıl çıkacağız, çıkamayacağız herhalde. Geri döneceğiz gibi duruyor. Üzüldüm. O kadar da emek verdik. Buraya çıkışımız resmen 2 saat falan sürdü. Şaka gibi. Neyse hayırlısı, belki yağmur diner bir ihtimal. Aa, arkadaşlar yağmur durdu, gökkuşağı açtı, çok güzel. Şöyle kocaman. Arkadaşlar yemin ediyorum işkence ya. <laughs> Niye kendimize bunu yapıyoruz bilmiyorum. Hep Gizem yüzünden. Neredesin sen? Şu kız yüzünden. Çıkalım da çıkalım. Ne yapacak daha taş görüp? Çok merak ediyorum. Of, soğuk bir de. Yağmur yağdığı için. Neyse ki yanımda kapşonum vardı. Ama altımda keten biraz zorluyor. Evet arkadaşlar, Nemrut Dağı'na çıkıyoruz galiba. Bir umuttur yaşamak. Gizem üşüdüğü için ben fedakarlık yapıp ona sıcacık tutan montumu verdim ve onun sırılsıklam ceketini aldım.
Terli karker Sinem Yıldırım.
Bunu unutma diye <laughs> söylüyorum videoda. Sonra diyecek ki sen ne yapıyorsun benim için, ne yapıyorsun? 10 yıl sonra laf ettiğinde bu videoyu açacağım sana.
Karı kafama.
Evet arkadaşlar, şu an en üstteyiz ve bu manzarası gerçekten güzel. Kar falan var. Kizo şuraya kardan adam dikelim mi? Bizim bir anımız şey olur.
Zirvedeyim, sesim duyulmuyor.
Ay güzel. Yemin ediyorum sanki oyunun içindeyim, seviye atlıyor gibi hissediyorum. <laughs> Kaçıncı seviyedeyiz, ne zaman varacağız? Arkadaşlar kilo vermek isteyenler Nemrut Dağı'na çıkabilir. Her gün bir tur çıksanız 10 kilo garanti.
Evet arkadaşlar, Nemrut'un kızı. Allah. <laughs> Şu an enerjim kalmadı. Artık siz şarkıyı biliyorsanız tamamlayın.
Evet arkadaşlar. Nemrut'a geldik, inanamıyorum. O değil, hala da gelemedik bu arada.
Hashtag gitsin.
Zirveye çıkamadık. 20 dakika dediler, yarım saattir yürüyoruz arkadaşlar.
Yani tabii hız çarpı yol muydu? <laughs> Yol eşittir hız çarpı saat. O yüzden.
Hadi koşalım. Nemrut. Evet arkadaşlar, kestirme yol buldum. Ay konuşamıyorum. Tüm ekibi buradan iletiyorum. Diğerleri şuradan dolanıyor. Ama ayağım kayıyor. Ben nasıl çıkacağım bilmiyorum. Kestirme bir kiyi. Evet arkadaşlar, Gizem bize iki adım daha attırmadı. Aşağıda fotoğraf çektirip durdu. Asıl heykeller buradaymış. Sinirim bozuldu. Bir tane adam doğuda dedi heykeller ama batıda da varmış aynıları.
Evet arkadaşlar, eserler buradaymış bu şekilde. Gayet güzel ama fotoğraf çekmek çok zor. Aşırı kalabalık. Hadi gidelim, donduk ya. Arkadaşlar insanlar neden buraya battaniyeyle geliyor şu an anlıyorum. İnşallah hasta olmayız. Daha yarınımız var gezeceğimiz. Antep'e gideceğiz. Aman.
Aman aman aman.
Tamam, hallettim. <laughs> Yaşıyorum. Yine başardık. İnanamıyorum. Bir şey değil mi? Gerçekten bu dağı görmeye gerek var mı bilmiyorum. Abi git Uludağ bence aynı manzara ya. Arkadaşlar bilmiyorum yani, bu işkenceyi size önerir miyim? Yani merak eden varsa gelsin. Herkes düşüyor. Yaşlı teyzeler yoruluyor. Servisler kaza yapıyor. Evet arkadaşlar, şükürler olsun odamıza geldik. Ay, otel odası güzelmiş. Bu da bitmiş ben. Gerçekten çok yoruldum ya. Bu Nemrut Dağı beni aşırı yordu. Yani değer miydi? Bilmiyorum. Gizem, sence değdi mi o kadar yola? Gerçi biz öncesinde yorulduk. O kadar yorulmasaydık değebilirdi diye düşünüyorum. Sabah da buradan Gaziantep'e gideceğiz. Umarım Gaziantep'te bayağı eğleniriz. Hadi o zaman iyi geceler. Evet arkadaşlar, herkese günaydın. Şimdi Atatürk Barajı'na geldik. Geldik. Atatürk Barajı'nın hikayesi neymiş bilmedin mi? Hikayesi. <laughs> Bu kadar. Atatürk Barajı'ndayız. Aa, güzelmiş. Galiba hayatımda ilk kez baraj görüyorum.
Ben görmüştüm tatilde baraj.
Daha güzel suya bak. Evet arkadaşlar, her gün gitgide daha kezbanlaşıyorum. Gizem'in yeni stili, yeni moda stili. <laughs> Boynuna falan her yerine bir şeyler bağlamış.
Hava çok değişik.
Çok değişken, ne giyeceğimizi şaşırdık. Sabah etek vardı. Çıkardık, bunu giydik. Şimdi yağmur geliyor. Yağmurluğu yok Gizem'in. Evet arkadaşlar, şu anda Halfeti'ye geldik. Halfeti tekne turundayız. Evet arkadaşlar, burası da ticarete dönmüş resmen. Turizm. Son birkaç yılda çok popüler olmuş. Aslında hiçbir olayı da yok. <laughs> Evet arkadaşlar, burada mağara var.
Böyle görünmeye başladı. Onun öncesinde sol tarafta mavi çadırlı savaş bir alan göreceksiniz.
Burada kızını korumak için adam mağara yaptırmış.
Burası yöre halkına aittir. Genelde 2000 yılının 6. ayında 35 kilometre gerimizde Birecik Barajı yapılmasından dolayı Halfeti'ye bağlı toplam 16 köy sular altında kaldı. 16 köyden bir tanesi Savaşan Köyü, yani Batık Camii'ye doğru ilerliyoruz.
Evet arkadaşlar, şimdi sular altında kalan caminin minaresini görüyoruz. Halfeti en çok bununla meşhur zaten. Bildiğiniz üzere.
Abi kaynana ne yaptın? Bize de ne yaptın? Bize biz birbirimizi.
Evet arkadaşlar, şimdi Gaziantep'e geldik. Gaziantep'te Zeugma'yı geziyoruz. Daha önceki videolarımda zaten buraları size gezdirmiştim ama şöyle çok hızlı biraz daha gezelim. Çok güzel bu müze, çok beğeniyorum. Dünyanın en büyük ikinci mozaik müzesi. Burası küvet.
Ay burada ne güzel duş yapılır.
İnsanlar burada yıkanıyor. Ne kadar güzelmiş değil mi? Bir sonraki dekorasyonumda en büyük.
Evet, köpük.
Bak şu Hades Zeus'un kılığına girip kadınla beraber olmuş, biliyor musun?
Wow, çok iyi.
Çok güzel. Bunları tek tek dokuduklarını düşünsene, ne kadar emek var.
Bazıları böyle çalınmış.
O kurtarabildiklerini almışlar. Mesela bunun çoğu gitmiş durumda. O şekildeymiş. Ben de Sinem'in yalancısıyım, doğru mu bilmiyorum.
Kafası çalınmış. Venüs'ün kafası.
Mesela evet, kafa önemli olduğu için insan vücudunda anladığım kadarıyla.
Baksana diğer taraf.
Şurada da koltuğu çalmışlar. <laughs> Vizyonsuz bir hırsız.
Bazılarını tabii çıkaramamışlardır yani. Her şeyi çaldılar diye. Aa, mesela şuradaki iki tane karıyı almışlar.
Yani tabii. Ha, beğenmişler onu.
Gibi gibi şeyler var.
Evet arkadaşlar, 1000 like'a şuraya geçerim. Yürürüm buradan şuraya.
Like'sız yürürüm. Çok güzel. Zeugma Müzesi'ni çok seviyorum. Evet, şimdi Çingene kızına doğru gidiyoruz. Böyle karanlık bir odadan gidiyoruz. Evet, şu an Katmerci'ye geldik arkadaşlar. Metaneti açık bulduk bir tek. Allah'ım çok kötü bayramda gelmek. Her yer kapalı. İmam Çağdaş'a yine gidemedim. Şans.
Hayatımda yediğim en güzel şey olabilir.
Ha.
Ben fıstığa bayılırım, tatlıya da bayılırım.
Of çok iyi ya. Arkadaşlar şu an metanetteyiz. Dışarısı tam, içerisi kargaşa. Biz de böyle ayakta falan yiyoruz. Ben nasıl Burcu, beğendin mi? Ben bayağı beğendim ya. Başarılı.
Mükemmel.
Arkadaşlar bu arada bu 80 lira olmuş. Abi geçen ne kadar ucuz ya. 30'a falan yedim biz galiba geçen yıl.
Gerçekten mi?
Evet. Niye ki Covid döneminde gelmişim buraya bir kez daha. Neyse arkadaşlar şu an 4 saatimiz var ve deli bir gibi koşuyoruz. Tüm bildiğimiz en iyi kebapçılar kapalı. O yüzden hayal kırıklığı. İzo, içli köfte mi yiyeceksin? Biz böyle bakarız sana. Sana afiyet olsun.
Birinin sıcakken yemesi gerekiyor.
Nasıl? Bu mu daha güzel yoksa Mardin'deki mi?
Babaannem benim içli köftemin şeyi ama bu. Kesinlikle bu.
Mardin'deki değil bu mu?
Bu.
Evet arkadaşlar içli köfte böyle yeniyormuş. Ben beğendim bunu da. Ama ben Mardin'dekini daha çok beğendim. Oranın bulguru daha fazla galiba.
Hatırlamıyorum yani. Birinden birinin ilmeği, birinin şeyi buğdayı fazla.
Ama bu da güzel. Afiyet olsun. Şu an Almacılar Pazarı'na girdik. Almacılar Pazarı burada. Burası işte bak baharat, fıstık falan hep buralardan güzel. Bak isot. Evet arkadaşlar bir turun daha sonuna geldik. Gizem'le biz çok eğlendik, çok keyif aldık. Aşırı eğlenceli bir tur oldu. Umarım sizler de keyif almışsınızdır. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Abone olup da zili açarsanız çok sevinirim. O zaman bir sonraki turda görüşmek üzere. Hoşçakalın.